on Kasım Çarşamba gününden hepinize merhaba. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçen harika bir gün olmasını diliyorum hepimiz adına. Mustafa Kemal Atatürk'ü e, kaybettiğimiz e, bugün on Kasım bin dokuz yüz otuz sekizden bugüne kadar sonsuzluğa devam edecek olan e, bu sevgiyle, bu aşkla, bu hürmetle kendisinin ruhunu e, sevgiyle anıyoruz, saygıyla anıyoruz. Mekanın cennet olsun Mustafa Kemal Atatürk. Yaptıkların, yarattıkların ve bize bıraktıkların için sonsuz teşekkür. Mekanın cennet, ruhun şad olsun. Biz var oldukça senin de kurmuş olduğun Türkiye Cumhuriyeti ilelebet yaşamaya devam edecek. Saygı ve sevgiyle. Evet, gelelim bugünün enerjisine. Bugün sabah saatlerinde ayın Kova burcuna geçmesiyle beraber biz de Ay Kova enerjisini deneyimlemeye başladığımız bir gündeyiz. Ay Kova'dayken duygusal anlamda biraz daha inatçı olduğumuz fakat bunları pek de belli etme temasının ön plana çıkmadığı bir enerjiyi yaşamaya başlar, yaşarız. Soğukkanlı ve kararlı bir enerjide olacak olduğumuz gibi sadece kendimize ayırdığımız bir iç dünya vardır ve kendimize özgürlük tanıdığımız ve kendimizce özgür olduğumuz alan burasıdır. Diğer insanların izinden yürümeyen bir enerjide de oluruz ayın Kova burcundaki seyrinde. Arkadaşlık, dostluk, sevdiklerimizle bir arada olmak ama zaman zaman e, yakınlık kurarken de soğuk ve uzakta görünmek gene Ay Kova temasıdır. Bununla beraber umulmadık bir anda neşeli olup dışa dönükken, her şey yoluna giderken bir anda karamsar olabilen duygular yaşamakta gene Ay Kova temasının anlattığı durumlar içerisinde yer alır. Zihinsel olarak oldukça yoğun olacak olduğumuz bir süreçte olacağız. Entelektüel öğrenmek, araştırmak, bilgi sahibi olmak temaları hayatımızın biraz daha ön planında olacak gibi görülüyor. Ee, politik yaklaşım içerisinde olmak, politika, felsefe, dünya görüşleriyle ilgilenmek ve bu ve pek çok farklı konuya yoğunlaşabilecek olduğumuz bir enerjinin de aktif olacak olduğu birkaç günlük temaya işaret edecek. Ama bununla beraber iç dünyamızda biraz huzursuzluk hissedecek olmamızla beraber sanki insanlara da dikkatli olmaya ve çevremizde olup bitenleri de daha ciddi yorumlayan bir enerjide de olacak olduğumuzu anlatıyor.
Duygularımızı gizlemekten dolayı biraz etrafımızda aşk ve ilişkilere dair şans ve fırsatları kaçırma eğilimi içerisinde de olabilecek olduğumuz temada çalışacaktır tabii ki. İş konusunda ise rutin ve emir komuta zincirinde olmayı sevmeyecek olduğumuz bir zaman dilimi içerisinde olacağız. Daha özgürlükçü, daha emir almay- almadan, daha rahat bir ilerleme içerisinde olup kendi başımıza hareket etmek istediğimiz enerjilerinde çalışacak olduğu bir süreç olacak. Bununla beraber gene ayın Oğlak Burcu'ndaki seyri gibi Ay Kova teması da romantizm ve duygusallığı içinde barındırmaz. Sevgi ve şefkat göstermekte pek başarılı olmayacak olduğumuz gibi aşkın tutku ve fiziksel boyutu yerine zihinsel ve dostluk kısmının ağır bastığı bir enerji çalışıyor olacak. Burada dostluk ve özellikle platonik aşkla başlayıp daha sonra fiziksel yakınlığa dönüşebilecek ilişkileri yaşanma potansiyelimizin de güçlü olacak olduğunu söyleyebilirim. Burada ilişkilerde arayacak olduğumuz şey entelektüel anlamda, zihinsel anlamda uyum ve denge olacak olduğu gibi flört edici, şıp sevdi bir enerji içinde olmadığımızın da göstergesidir Ay Kova enerjisi. Ama bununla beraber sabit, inatç, inatçı ve değişime karşı da özellikle ayak direyen de bir enerjide olacak olduğumuzu söyleyebilirim. Bugün enerjileri çok rahat değil. Ee, pazartesi günkü yapmış olduğum yayında da çekimde de söylemiş olduğum gibi pazartesi ve salı günleri rahat ama ondan sonraki günlerde zorlu enerjiler bizimle olacak demiştim. Bugün Merkür'ün Mars ve Satürn'le yapacak olduğu olumsuz görünümler ister istemez dikkatli olmamız gerektiğine dair göstergelerinde çalıştığını anlatıyor. Özellikle e, bugün e, geleneklere bağlı ama karamsar bir enerjide olacak olduğumuz gibi olayları, e, olayların daha çok olumsuz yanlarını düşünerek etkilenen bir enerji. Detaylar üzerinde çok fazla durduğumuz için aslında önemli olanı kaçıracak olduğumuz temalar ve durumlarında yaşanacak olduğu bir gün temasına işaret ediyor. Başaramamak korkusunu yaşayacak olmamızdan dolayı atılım yapmakta zorlanan bir enerjide olacak olduğumuzu gösterirken e, hayat görüşümüz ve yaşamsal anlamdaki beklentilerimizle ilgili de oldukça karamsar bir enerjinin de çalışacak olduğunu anlatıyor. Zihinsel enerjimiz e, çok hızlı çalışacak. Her şeyi çok çabuk kavrayan bir enerjide olacağız ama bununla beraber de aynı zamanda alaycı, e, kavgaya açık, kırıcı sözler söylemeye meyilli, neyi ne şekilde söyleyecek olduğumuzu e, bilemeyip patavatsızca davranabilecek olduğumuz, söyleyebilecek olduğumuz temalarında yoğun bir şekilde çalışacak olduğunu söyleyebilirim açıkçası.
Bununla beraber keskin bir anlayışın yanında ruhen saldırgan bir tavırda ve bunun da kelimelerimize yansıyan bir enerjide olacak olduğumuzu söyleyebilirim. Tartışmalar, agresyon, çatışma, kavga, mücadele, sert enerjilerin bugün bizimle beraber olacak olduğunu gösteriyor gökyüzü. O yüzden bugün kazalara, sakarlıklara karşı dikkatli olmamız gerektiği gibi her türlü iletişimde, ikili ilişkilerde ya da topluluk önünde kurulacak olan iletişimlerle ilgili de dikkatli olmamız gerektiğine dair vurgular da oldukça güçlü. Kimseyi kırmamaya, dökmemeye özen göstermeliyiz. Bugün eğer mümkünse toplantılarınız, yazışmalarınız, duyurularınız ve e, görüşmeleriniz varsa e, erteleme e, odaklı olmaya özen gösterin. Çünkü bugün engelleyen, bloke eden, bir türlü o e, agresyonu almakta zorlanacak olduğumuz bir enerji çalışacak olduğu için e, istediklerimizi gerçekleştirememek ya da istediklerimizle ilgili harekete geçecek olsak bile o e, beklediğimiz e, tarzda e, enerjinin çalışmayacak olduğunu gösteriyor. Beklentilerimizin karşılığını bulamayacak olduğumuza işaret ediyor. Eleştirilebiliriz ya da biz çok fazla eleştirel bir enerjide olup insanları etrafımızda zorlayan ve yoran enerjilerde olabiliriz. E, o yüzden bize bugün gelecek olan her türlü geri bildirimin iyi olmayacak olduğunu, zorlu olacak olduğunu, e, agresyon, kavga, tartışma, kopuşlar, ayrılıklar, uzaklaşmalar, bloke edilmeler gibi durumları anlatırken e, bugün çok da e, beklenti anlamında çıtayı yüksek tutmamamız gerektiğine dair de vurgular oldukça güçlü ve kuvvetli olduğunu gösteriyor gökyüzü bizler adına. Bugün lütfen e, sakin olanın kazanacak olduğunu unutmayın. Bugün çok radikal kararlar almamaya özen gösterin. Etrafınızda sizi agrese edebilecek her türlü durumdan, kişiden ve süreçten de kendinizi izole etmeye de özen gösterin lütfen. Bugünlük benden bu kadar. Güzel bir gün geçirmenizi diliyorum. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçsin. Dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum tabii ki. Ama kanalıma abone olmayı, takipte kalmayı, bir küçük de beğeni bırakmayı da unutmayın lütfen. Sevgiyle kucaklıyorum. Hoşça kalın. Görüşmek dileğiyle.